15. Sözün Zeyli. 26. Mektubun 1. Mebhası. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah innehu huves-semi'ul alim. Hüccetül Kur'an aleşşeytan ve hizbihi. İblise ilzam, şeytanı ifham, ehli tuğyanı iskat eden birinci mebhas. Bir tarafane muhakeme içinde şeytanın müthiş bir desisesini kati bir surette reddeden bir vakadır. O vakanın mücmel bir kısmını 10 sene evvel Lemaat'ta yazmıştım. Şöyle ki, bu risalenin telifinden 11 sene evvel Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'da Beyazıt Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını görmedim fakat manevi bir ses işittim gibi bana geldi. Zihnimi kendine çevirdi. Hayalen dinledim. Baktım ki bana der: Sen Kur'an'ı pek âli, çok parlak görüyorsun. Bir tarafane muhakeme et, öyle bak. Yani bir beşer kelamı farz et bak. Acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Hakikaten ben de ona aldandım, beşer kelamı farz edip öyle baktım. Gördüm ki, nasıl Bayezid'in elektrik düğmesi çevrilip söndürülünce ortalık karanlığa düşer, öyle de o farzla Kur'an'ın parlak ışıkları gizlenmeye başladı. O vakit anladım ki benimle konuşan şeytandır. Beni vartaya yuvarlandırıyor. Kur'an'dan istimdad ettim. Birden bir nur kalbime geldi. Müdafaya kati bir kuvvet verdi. O vakit şöylece şeytana karşı münazara başladı. Dedim, ey şeytan, bir tarafane muhakeme iki taraf ortasında bir vaziyettir. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin dediğiniz bir tarafane muhakeme ise tarafı muhalifi iltizamdır. Bir taraflık değildir. Muvakkaten bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a kelam beşer diye bakmak ve öyle muhakeme etmek, şıkkı muhalife esas tutmaktır. Batılı iltizamdır. Bir tarafane değildir. Belki batıla tarafgirliktir. Şeytan dedi ki, öyleyse ne Allah'ın kelamı ne de beşerin kelamı deme, ortada farz et bak. Ben dedim, o da olamaz. Çünkü münazaun fih bir mal bulunsa, eğer iki müddeyi birbirine yakınsa ve kurbiyet-i mekan varsa, o vakit o mal ikisinden başka birinin elinde veya ikisinin elleri yetişecek bir surette bir yere bırakılacak. Hangisi ispat etse o alır. Eğer o iki müddeyi birbirinden gayet uzak, biri maşrıkta, biri mağripte ise, o vakit kaydeten sahibüliyet kimse onun elinde bırakılacaktır. Çünkü ortada bırakmak kabil değildir.
İşte Kur'an kıymettar bir maldır. Beşer kelamı Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa, o iki taraf o kadar, belki hadsiz birbirinden uzaktır. İşte Sera'dan Süreyya'ya kadar birbirinden uzak o iki taraf ortasında bırakmak mümkün değildir. Hem ortası yoktur. Çünkü vücut ve adem gibi ve nakızeyn gibi iki zıttırlar. Ortası olamaz. Öyleyse Kur'an için sahibüliyet taraf-ı ilahidir. Öyleyse onun elinde kabul edilip öylece delail-i ispata bakılacak. Eğer öteki taraf onun kelamullah olduğuna dair bütün bürhanları birer birer çürütse elini ona uzatabilir. Yoksa uzatamaz. Heyhat, binler berahin katiyenin mıhlarıyla arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o mıhları söküp, o direkleri kesip onu düşürebilir? İşte ey şeytan, senin ramına ehli hak ve insaf bu suretteki hakikatlı muhakeme ile muhakeme ederler. Hatta en küçük bir delilde dahi Kur'an'a karşı imanlarını ziyadeleştirirler. Senin ve şakirtlerinin gösterdiği yolsa, bir kere beşer kelamı farz edilse, yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, bütün mıhların kuvvetinde ve çok bürhanların metanetinde bir tek bürhan lazım ki, onu yerden kaldırıp arş-ı maneviye çaksın. Ta küfrün zulümatından kurtulup imanın envarına erişsin. Halbuki buna muvaffak olmak pek güçtür. Onun için senin destenle şu zamanda bir tarafane muhakeme sureti altında çokları imanlarını kaybediyorlar. Şeytan döndü ve dedi: Kur'an beşer kelamına benziyor. Onların muhaveresi tarzındadır. Demek beşer kelamıdır. Eğer Allah'ın kelamı olsa ona yakışacak her cihetçe harikulade bir tarzı olacaktı. Onun sanatı nasıl beşer sanatına benzemiyor, kelamı da benzememeli. Cevaben dedim: Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizatından ve hasaisinden başka ef'al ve ahval ve etvarında beşeriyette kalıp beşer gibi adet-i ilahiyeye ve evamir-i tekviniyesine münkat ve muti olmuş, o da soğuk çeker, elem çeker ve hakeza, her bir ahval ve etvarında harikulade bir vaziyet verilmemiş. Ta ki ümmetine ef'aliyle imam olsun, etvarıyla rehber olsun, umum harekatıyla ders versin. Eğer her etvarında harikulade olsaydı, bizzat her cihetçe imam olamazdı. Herkese mürşid-i mutlak olamazdı. Bütün ahvaliyle rahmetellil alemin olamazdı. Aynen öyle de Kur'an-ı Hakim ehl-i şuura imamdır. Cin ve inse mürşittir. Ehli kemale rehberdir. Ehli hakikate muallimdir. Öyleyse beşerin muhaveratı ve üslubu tarzında olmak zaruri ve katidir. Çünkü cin ve ins münacatını ondan alıyor, duasını ondan öğreniyor, mesailini onun lisanıyla zikrediyor, edebi muaşereti ondan taallüm ediyor ve hakeza. Herkes onu merci yapıyor.
Öyleyse eğer Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Tur-i Sina'da işittiği kelamullah tarzında olsaydı, beşer bunu dinlemekte ve işitmekte tahammül edemezdi ve merci edemezdi. Hazreti Musa Aleyhisselam gibi bir ulul azm ancak birkaç kelamı işitmeye tahammül etmiştir. Musa Aleyhisselam demiş: Ehâkezâ kelâmuk? Kâlallah li kuvvetu cemî'il elsine. Şeytan yine döndü dedi ki, Kur'an'ın mesaili gibi çok zatlar o çeşit mesaili din namına söylüyorlar. Onun için bir beşer din namına böyle bir şey yapmak mümkün değil mi? Cevaben Kur'an'ın nuruyla dedim ki, evvela dindar bir adam din muhabbeti için hak böyledir, hakikat budur, Allah'ın emri böyledir der. Yoksa Allah'ı kendi keyfine konuşturmaz. Hadsiz derece haddinden tecavüz edip Allah'ın taklidini yapıp onun yerinde konuşmaz. Femen azlamu mimmen kezebe alallah düsturundan titrer. Ve saniyen, bir beşer kendi başına böyle yapması ve muvaffak olması hiçbir cihetle mümkün değildir. Belki 100 derece muhaldir. Çünkü birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilirler. Bir cinsten olanlar birbirinin suretine girebilirler. Mertebece birbirine yakın olanlar birbirinin makamlarını taklit edebilirler. Muvakkaten insanları ifade ederler fakat daimi ifade edemezler. Çünkü ehli dikkat nazarında alâ külli hal, etvar ve ahvali içindeki tasannuatlar ve tekellüfatlar sahtekarlığını gösterecek, hilesi devam etmeyecek. Eğer sahtekarlıkla taklide çalışan, ötekinden gayet uzaksa, mesela adi bir adam İbn Sina gibi bir dahiyi ilimde taklit etmek istese ve bir çoban bir padişahın vaziyetini takınsa, elbette hiç kimseyi aldatamayacak. Belki kendi maskara olacak. Her bir hali bağıracak ki bu sahtekardır. İşte haşa, 100.000 defa haşa, Kur'an beşer kelamı farz edildiği vakit, nasıl ki bir yıldız böceği 1000 sene tekellüfsüz hakiki bir yıldız olarak rasat ehline görünsün, hem bir sinek bir sene tamamen tavus suretini tasannusuz temaşa ehline göstersin. Hem sahtekar ami bir nefer, namdar âli bir müşirin tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın, hilesini ihsas etmesin. Hem müfteri, yalancı, itikatsız bir adam, müddet ömründe daima en sadık, en emin, en mutekit bir zatın keyfiyetini ve vaziyetini en mudakkik nazarlara karşı telaşsız göstersin. Dahilerin nazarında tasannuğu saklansın. Buysa 100 derece muhaldir. Ona hiçbir ziakıl mümkün diyemez. Ve öyle de farz etmek, bedihi bir muhali vaki farz etmek gibi bir hezeyandır.
Aynen öyle de Kur'an'ı kelam beşer farz etmek lazım gelir ki, alem İslam'ın semasında bil müşahede pek parlak ve daima envar hakaykı neşreden bir yıldız hakikat, belki bir şems-i kemalat telakki edilen kitab-ı mübinin mahiyeti, haşa sümme haşa, bir yıldız böceği hükmünde tasannucu bir beşerin hurafatlı bir düzmesi olsun ve en yakınında olanlar ve dikkatle ona bakanlar farkında bulunmasın ve onu daima âli ve menba-ı hakayık bir yıldız bilsin. Bu ise 100 derece muhal olmakla beraber, sen ey şeytan, 100 derece şeytanetinde ileri gitsen buna imkan verdiremezsin. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnız manen pek uzaktan baktırmakla aldatıyorsun. Yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun. Salisen, hem Kur'an'ı beşer kelamı farz etmek lazım gelir ki, asarıyla, tesiratıyla, netaiciyle, alem-i insaniyetin bilmüşahede en ruhlu ve hayat feşan, en hakikatli ve saadet resan, en cemiyetli ve muciz beyan, âli meziyetleriyle yaldızlı bir Furkan'ın gizli hakikati, haşa muavenetsiz, ilimsiz bir tek insanın fikrinin tasniyatı olsun ve yakınında onu temaşa eden ve merakla dikkat eden büyük zekalar, ulvi dehalar, onda hiçbir zaman, hiçbir cihette sahtekarlık ve tasannu eserini görmesin. Daima ciddiyeti, samimiyeti, ihlası bulsun. Buysa 100 derece muhal olmakla beraber, bütün ahvaliyle, akvaliyle, harekatıyla, bütün hayatında emaneti, imanı, emniyeti, ihlası, ciddiyeti, istikameti gösteren ve ders veren ve sıddıkînleri yetiştiren, en yüksek, en parlak, en âli haslet telakki edilen ve kabul edilen bir zatı, en emniyetsiz, en ihlassız, en itikatsız farz etmekle, muzaaf bir muhali vaki görmek gibi şeytanı dahi utandıracak bir hezeyanı fikridir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz muhal olarak Kur'an, kelamullah olmazsa arştan ferşe düşer gibi sukut eder. Ortada kalmaz. Mecmai hakaik iken menba-ı hurafat olur. Ve o harika fermanı gösteren zat, haşa sümme haşa, eğer Resulullah olmazsa, âlâ-i illiyinden esfel-i safiliğine sukut etmek ve menba-ı kemalat derecesinden maden-i desais makamına düşmek lazım gelir. Ortada kalamaz. Zira Allah namına iftira eden, yalan söyleyen en edna bir dereceye düşer. Bir sineği daimi bir surette tavus görmek ve tavusun büyük evsafını onda her vakit müşahede etmek ne kadar muhalse, şu meselede öyle muhaldir. Fıtraten akılsız, sarhoş bir divane lazım ki buna ihtimal versin.
Rabian, hem Kur'an'ı kelam beşer farz etmek lazım gelir ki, Beni Adem'in en büyük ve muhteşem ordusu olan ümmet Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam, mukaddes bir kumandanı olan Kur'an, bil müşahede, kuvvetli kanunlarıyla, esaslı düsturlarıyla, nafiz emirleriyle o pek büyük orduyu iki cihanı fethedecek bir derecede bir intizam verdiği ve bir inzibat altına aldığı ve maddi ve manevi teçhiz ettiği ve umum efradın derecatına göre akıllarını talim ve kalplerini terbiye ve ruhlarını teshir ve vicdanlarını tathir, aza ve cevarihlerini istimal ve istihdam ettiği halde, haşa, 100.000 haşa, kuvvetsiz, kıymetsiz, asılsız bir düzme farz edip, 100 derece muhali kabul etmek lazım gelmekle beraber, müddeti hayatında ciddi harekatıyla hakkın kanunlarını Beni Adem'e ders veren ve samimi efaliyle hakikatin düsturlarını beşere talim eden ve halis ve makul akvaliyle istikametin ve saadetin usullerini gösteren ve tesis eden ve bütün tarihçe hayatının şehadetiyle Allah'ın azabından çok havf eden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren ve nev-i beşerin beşten birisine ve küre-i arzın yarısına 1350 sene kemal-i haşmetle kumandanlık eden ve cihanı velveleye veren şöhret şiar şuunatıyla nev-i beşerin, belki kainatın el-hak medar fahri olan bir zatı, haşa 100.000 defa haşa, Allah'tan korkmaz ve bilmez ve yalandan çekinmez, haysiyetini tanımaz farz etmekle 100 derece muhali birden irtikab etmek lazım gelir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa, arştan düşse orta yerde kalamaz. Belki yerde en yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek lazım gelir. Buysa ey şeytan, 100 derece sen katmerli bir şeytan olsan, bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi ikna edemezsin. Şeytan döndü dedi. Nasıl kandıramam? Ekseri insanlara ve insanın meşhur akıllarına Kur'an'ı ve Muhammed'i inkar ettirdim ve kandırdım. El cevap. Evvela gayet uzak mesafeden bakılsa en büyük bir şey en küçük bir şey gibi görünebilir. Bir yıldız bir mum kadardır denilebilir. Saniyen, hem tebeî ve sathi bir nazarla bakılsa gayet muhal bir şey mümkün görünebilir. Bir zaman bir ihtiyar adam Ramazan hilalini görmek için semaya bakmış. Gözüne bir beyaz kıl inmiş. O kılı ay zannetmiş. Ayı gördüm demiş. İşte muhaldir ki hilal o beyaz kıl olsun. Fakat kasten ve bizzat aya baktığı ve o saçı tebeî ve dolayısıyla ve ikinci derecede göründüğü için o muhali mümkün telakki etmiş.
Salisen, hem kabul etmemek başkadır, inkar etmek başkadır. Adem-i kabul bir lakaytlıktır, bir göz kapamaktır ve cahilane bir hükümsüzlüktür. Bu surette çok muhal şeyler onun içinde gizlenebilir. Onun aklı onlarla uğraşmaz. Ama inkarsa o adem-i kabul değil, belki o kabulü ademdir, bir hükümdür. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkarı ona yutturur. Hem ey şeytan, batılı hak ve muhali mümkün gösteren gaflet ve dalalet ve safsata ve inat ve mağlata ve mükabere ve iğfal ve görenek gibi şeytani desselerle çok muhalatı intac eden küfür ve inkarı o bedbaht insan suretindeki hayvanlara yutturmuşsun. Rabian, hem Kur'an'ı kelam beşer farz etmek lazım gelir ki, alem-i insaniyetin semasında yıldızlar gibi parlayan asfiyalara, sıddıkînlere, aktaplara bilmüşahede rehberlik eden ve bilbedahe mütemadiyen hak ve hakkaniyeti, sıdk ve sadakati, emn ve emaneti umum tabakat-ı ehli kemale talim eden ve erkan-ı imaniyenin hakayıkıyla ve erkan-ı İslamiyenin desatiriyle iki cihanın saadetini temin eden ve bu icraatının şehadetiyle biz zarure halis hak ve safi hakikat ve gayet doğru ve pek ciddi olmak lazım gelen bir kitabı, kendi evsafının ve tesiratının ve envarının zıddıyla muttasıf tasavvur edip, haşa haşa, tasniyat ve iftiraların mecmuası nazarıyla bakmak, sofestayları ve şeytanları dahi utandıracak ve titretecek şeni bir hezeyan-ı küfri olmakla beraber, izhar ettiği din ve şeriat-ı İslamiye'nin şehadetiyle ve müddet hayatında gösterdiği bil ittifak fevkalade takvasının ve halis ve safi ubudiyetinin delaletiyle ve bil ittifak kendinde göründüğü ahlak hasenesinin iktizasıyla ve yetiştirdiği bütün ehli hakikatin ve sahibi kemalatın tasdikiyle en mutekit, en metin, en emin, en sadık bir zatı, haşa sümme haşa, 100.000 kere haşa, itikatsız, en emniyetsiz, Allah'tan korkmaz, yalandan çekinmez bir vaziyette farz edip, muhalatın en çirkin ve menfur bir suretini ve dalaletin en zulümlü ve zulmatlı bir tarzını irtikab etmek lazım gelir. Elhasıl, 19. mektubun 18. işaretinde denildiği gibi, nasıl kulaklı ami tabakası icaz-ı Kur'an fehminde demiş, Kur'an bütün dinlediğim ve dünyada mevcut kitaplara kıyas edilse hiçbirisine benzemiyor ve onların derecesinde değildir. Öyleyse ya Kur'an umumun altındadır veya umumun fevkinde bir derecesi vardır. Umumun altındaki şıksa muhal olmakla beraber hiçbir düşman, hatta şeytan dahi diyemez ve kabul etmez. Öyleyse Kur'an umum kitapların fevkindedir. Öyleyse mucizedir.
Aynen öyle de biz de ilmi usul ve fenn mantıkça sebrü taksim denilen en kati hüccetle deriz. Ey şeytan ve ey şeytanın şakirtleri! Kur'an ya arş-ı azamdan ve ism-i azamdan gelmiş bir kelamullah'tır veyahut haşa sümme haşa, 100.000 kere haşa, yerde Allah'tan korkmaz ve Allah'ı bilmez, itikatsız bir beşerin düzmesidir. Buysa ey şeytan, sabık hüccetlere karşı bunu sen diyemezsin ve diyemezdin ve diyemeyeceksin. Öyleyse biz zarure ve bila şüphe Kur'an, Halık-ı kainatın kelamıdır. Çünkü ortası yoktur ve muhaldir ve olamaz. Nasıl ki kati bir surette ispat ettik, sen de gördün ve dinledin. Hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ya Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmeli ve bütün mahlukatın eftalidir veyahut haşa 100.000 defa haşa, Allah'a iftira ettiği ve Allah'ı bilmediği ve azabına inanmadığı için itikatsız, esfel-i safiliğine sukut etmiş bir beşer farz etmek lazım gelir. Haşiye. Kur'an-ı Hakim, kafirlerin küfriyatlarını ve galiz tabiratlarını iptal etmek için zikrettiğine istinaden, ehli dalaletin fikri küfrilerinin bütün bütün muhaliyetini ve bütün bütün çürüklüğünü göstermek için şu tabiratı farz-ı muhal suretinde titreyerek kullanmaya mecbur oldum. Bu ise ey iblis, ne sen ve ne de güvendiğin Avrupa filozofları ve Asya münafıkları bunu diyemezsiniz ve diyememişsiniz ve diyemeyeceksiniz ve dememişsiniz ve demeyeceksiniz. Çünkü bu şıkkı dinleyecek ve kabul edecek dünyada yoktur. Onun içindir ki güvendiğin o filozofların en müfsitleri ve o münafıkların en vicdansızları dahi diyorlar ki, Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam çok akıllıydı ve çok güzel ahlaklıydı. Madem şu mesele iki şıkka münhasırdır ve madem ikinci şık muhaldir ve hiçbir kimse buna sahip çıkmıyor ve madem kati hüccetlerle ispat ettik ki ortası yoktur, elbette ve biz zarure senin ve Hizb-i Şeytan'ın ramını olarak bilbedahe ve bihakkal yakin Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmelidir ve bütün mahlukatın eftalidir. Aleyhissalatu vesselam biadedil meleki vel insi vel can. Şeytanın ikinci küçük bir itirazı. Sure-i Kaf vel Kur'an-ı Mecid'i okurken مَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ ve câet sekratul mevti bil hak zâlike mâ kunte minhu tahid ve nufiha fis-sûri zâlike yevmul va'id ve câet kullu nefsin ma'aha sâikun ve şehîd. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ ve قَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ أَلْقِيَا فِي جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ عَنِيدٍ.
Şu ayetleri okurken şeytan dedi ki, Kur'an'ın en mühim fesahatini siz onun selasetinde ve vuzuhunda buluyorsunuz. Halbuki şu ayette nereden nereye atlıyor? Sekerattan ta kıyamete atlıyor. Nefh-i surdan muhasebenin hıtamına intikal ediyor ve ondan cehenneme idhali zikrediyor. Bu acip atlamaklar içinde hangi selaset kalır? Kur'an'ın ekser yerlerinde böyle birbirinden uzak meseleleri birleştiriyor. Böyle münasebetsiz vaziyetle selaset, fesahat nerede kalır? El cevap, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın esası icazı, en mühimlerinden belagatından sonra icazdır. İcaz, icazı Kur'an'ın en metin ve en mühim bir esasıdır. Kur'an-ı Hakîm'de şu mucizane icaz o kadar çoktur ve o kadar güzeldir ki, ehli tetkik karşısında hayrettedirler. Mesela, ve qîle ya ardu bl'i mâ'eki ve ya semâ'u eqli'i ve gîdel mâ'u ve kudiyel emr ve stevet alel cûdiyyi ve qîle bûden lil kavmiz zalimin. Kısa birkaç cümleyle tufan hadise-i azimesini, netaiciyle öyle icazkerane ve mucizane beyan ediyor ki, çok ehli belagatı belagatına secde ettirmiş. Hem mesela, kezzebet semudu bidagvâha izin ba'se eşkâha fekâle lehum rasûlullâhi nâkatallâhi ve sukuyâha fekezzebuhu feagaruha fedemdeme aleyhim rabbuhum bizembihim fesevvâha ve lâ yehâfu ukbâha. İşte kavmi Semud'un acip ve mühim hadisatını ve netaicini ve suyu akıbetlerini böyle kısa birkaç cümleyle icaz içinde bir icazla, selasetli ve vuzuhlu ve fehmi ihlal etmez bir tarzda beyan ediyor. Hem mesela ve zennûne izzehebe mugâdiben fezanne en len nakdire aleyh fenâdâ fiz-zulumâti en lâ ilâhe illâ ent subhâneke inni kuntu minez-zâlimîn. İşte ellen nakdire aleyh cümlesinden fenâdâ fiz-zulümat cümlesine kadar çok cümleler matvidir. O mezkur olmayan cümleler fehmi ihlal etmiyor, selasete zarar vermiyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından mühim esasları zikreder, mütebakisini akla havale eder. Hem mesela Sure-i Yusuf'ta feersilun kelimesinden Yusuf'u eyyühes sıddık ortasında 7-8 cümle icaz ile tay edilmiş. Hiç fehmi ihlal etmiyor, selasetine zarar vermiyor. Bu çeşit mucizane icazlar Kur'an'da pek çoktur. Hem pek güzeldir.
Ama Sure-i Kaf'ın ayeti ise ondaki icaz pek acip ve mucizanedir. Çünkü kafirin pek müthiş ve çok uzun ve bir günü 50.000 sene olan istikbaline ve o istikbalin dehşetli inkılabatında kafirin başına gelecek elim ve mühim hadisata birer birer parmak basıyor. Şimşek gibi fikri onlar üstünde gezdiriyor. O pek çok uzun zamanı hazır bir sayfa gibi nazara gösterir. Zikredilmeyen hadisatı hayale havale edip ulvi bir selasetle beyan eder. Ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. İşte ey şeytan, şimdi bir sözün daha varsa söyle. Şeytan der, bunlara karşı gelemem, müdafaa edemem. Fakat çok ahmaklar var, beni dinliyorlar. Ve insan suretinde çok şeytanlar var, bana yardım ediyorlar. Ve filozoflardan çok firavunlar var, enaniyetlerine okşayan meseleleri benden ders alıyorlar. Senin bu gibi sözlerin neşrine set çekerler. Bunun için sana teslim silah etmem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.